Arkadaşlar herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu çay nasıl demlenir diye bir video oldu. Arkadaşlar biliyorsunuz çay üç şekilde, üç yöntemle demleniyor. Birinci yöntem arkadaşlar haşlama dediğimiz şekilde çay demliyoruz. Onun videosunu çektim. Ekranınızın alt kısmında abone ol tuşu çıkacak arkadaşlar. Oradan e, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Daha böyle nice değişik videoları da merak ediyorsanız kanalıma bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hep birlikte videomuza geçiyoruz. Şimdi şöyle, benim oğlum hep karıştırıyor. Alttaki büyük çaydanlıkta ya da semaferde su kaynıyor. Üsttekinde çay olacak arkadaşlar. İçine çay koyuyoruz. üç tane yöntemi var. Artık o yöntemi göstereceğim sırayla size. Şimdi şuraya telefonumu sabitleyeyim. Şimdi şuradan kaşık alayım. Ha yok, kaşık vardı içinde. Şimdi arkadaşlar şöyle orta boy bir çaydanlık. Eğer evde e, çokluksanız ona göre e, çayın miktarını arttıracaksınız arkadaşlar. Ben şimdi dükkanda üç kişiyiz. üç kişilik koyacağım. Bir kaşık koydum. iki kaşık koydum. Şöyle ah üç, dört. Mesela bir de misafir falan gelse, müşteri falan, hadi beş yapayım. Şöyle bakın. Orta boydaki bir çaydanlığa beş kaşık çay koydum. Bu yaptığım çayın demleme işlemi arkadaşlar haşlama. Şimdi önce şöyle bakın, çayı koydum. Üstüne su ekleyeceğim. Tabii şurayı da bir sileyim. Şöyle. Bu duyduğunuz ses semaferin sesi arkadaşlar. Semafer kaynıyor. Yani e, haşlama dediğimiz çay e, demleme işlemi arkadaşlar. Büyükte suyu kaynatıyoruz. Küçük olana çay koyuyoruz. Eğer kalabalıksanız ona göre arttırın. Bu orta boy bir çaydanlık. Eğer az kişiyseniz miktarı azaltabilirsiniz. Çayı çaydanlığın içine koyduk. Üstüne kaynayan suyu akıtacağız. Herkes evde nasıl demliyor çaylarını arkadaşlar? Yorumlara bekliyorum. Bakalım herkes nasıl demliyormuş. Kaynadı. Hemen açıyoruz musluğumuzu. Şimdi arkadaşlar şöyle kapatıyorum ben. Az kişiyiz diye çok çay koymadığım için. Bakın şuna emzik diyorlar. Bakın o deliklerin olduğu yere kadar su koydum üstüne. Bu kadar kafi. Şöyle bakın arkadaşlar, o şu emziğin olduğu delikler var ya, oraya kadar su koydum. Az kişiyiz diye az demledim. Eğer kalabalıksanız daha fazla demleyebilirsiniz. Ama önce kalabalıksanız çayı fazla koymanız lazım. Üstüne de suyu daha fazla koymanız lazım. Şimdi arkadaşlar bu çay Bir yirmi dakika sonra falan e, demini alır. Yani demini alır nasıl anlarız onu da söyleyeyim size. Bütün çay tortuları alta dibe oturacak. Çayın kendisi sıvı olan hali yukarı çıkacak. O zaman e, bir de şöyle bir koklayın. Çay bazen çiğ olur, demini almamış olur. Onu da anlarsınız kokusundan. Şimdi sobanın üstüne, diğer çaydanlığın üstüne getiriyorum bunu. Şöyle. yirmi dakika sonra tekrar göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi şu halde altta suyu var. O kaynayana kadar yukarıdaki de oturur zaten. O zaman devam edeceğim videoya. Şunu da söyleyeyim. Çayı demledikten sonra alt çaydanlığa da şöyle su koyun arkadaşlar. Suyu az şimdi onun. Ben ona su getireyim, su ekleyeyim. Şimdi öbür çaydanlıkta onu da su ekledim. Şöyle. Evet, yirmi dakika oldu arkadaşlar. Bakın. Çayımızın tortuları aşağıya oturdu dibine çaydanlığın. Sıvı olan çay yukarıda kaldı. Bak şöyle. Yani mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Suyumuz, evet, suyumuz da kaynıyor. Bakalım bir bardak dolduralım. Gördüğünüz gibi. Akşamları hepimizi bir araya getiren çay. Bakın bu şekilde demleniyor arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha başka bir sürü videolarımı da kanalımda bulabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Afiyet olsun herkese.